Manyak mısın sen be kardeşim? Bıraksana beni.
Ayfer'i iki çocukla bir başına bırakan sen değil misin?
O bizim meselemiz.
Ayfer'in meselesi benim meselem. Yatırın!
Yalvarırım ne olur bırakın beni. Bırakın!
Yok. Senin cezanı çekmen lazım Mustafa kardeş.
Çektim ben. Vallahi billahi çektim cezamı. Dersimi alıp döndüm ben.
Dersini almış olsaydın karşıma geçip bana böyle hesap soramazdın. Hem de ben Ayfer'i böylesine severken.
Ama...
Yatırın dedim!
Ne olur kulunuz kurbanınız olayım. Ne olur bırakın beni.
İnsana kul olunmaz ulan! İnsana kul olunmaz!
Ne isterseniz yaparım. Yeter ki bırakın beni.